Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Ayaz?
Kılıç çıkarma oyunu.
Evet. Şimdi arkadaşlar böyle vuruyoruz. Böyle yaparak güçleniyoruz.
Hemen
Buradan kılıç çekiyoruz.
Ben hemen Hediyeden aldım şimdi.
Ben bir şu an görüyorsunuz birinci kılıcı çekiyorum.
Pahalı.
Wow. Kılıcıma bak. İşte kılıç böyledir.
Ben çıkardım.
Aa, bir K gücüm oldu. Şunu da çıkarayım.
Ben üçüncüsünü çıkardım.
Aa, 700. Bunu da çıkarayım. Arkadaşlar bu görüyorsunuz.
Üçüncüsü beni yendi.
İkincisi mi? İki.
Aynen, üçüncüsü.
Üç kolaydır lan. Üç. Zorlanıyoruz. Hadi. Hadi. <laughs> Yeniledik arkadaşlar. Yani böyle bir oyun. Kolay bir oyun arkadaşlar.
Yumurta aç.
Evet. Rebirth yapalım. Direkt. İki seviye. Evet.
Rebirth nerede? Ha. Kaç? 25.
Hediye. 50. Direkt pet açalım.
Nerede ya?
25'lik açalım.
Ya pek
Ne geliyor? Ne geliyor? Nadir çıkıyor. Bakalım.
Ha,
Ama dandiymiş gene. Neyse.
Bu.
Takalım.
Ben de yapayım.
Coin.
Ben biraz kasayım.
2,5 veriyor.
2,5 mu?
Evet. Arkadaşlar. Hı. 2, 200.
Ben üçüncüsünü çıkarayım. 5K 5K.
Üçüncüsü artık çıkar.
Yenerim. 1 8 1 daha da fazla.
Üçüncüyü çıkardın mı sen?
Üçüncüyü çıkardım.
Çıkardın mı?
Evet, daha yeni 63K istiyor dördüncüsüne.
Şekili. Arkadaşlar biz gelişeceğiz. Hızlıca hızlı hızlı hızlı. Tıkla. Of. Robux yok. Şarkıya bakalım. Arkadaşlar yani böyle bir oyun. Çok güzel bir oyun.
Sen kaç K'sın?
Sen Lan rebirth mi yaptın?
Ben 1K'yım. Evet.
Bakalım ben yeniden doğuş yeniden. Oo. Bayağı yeniden doğuş.
Ben 3 tane yaptım ha.
Benim kaç kişi var ki oyunda? Oha. Benim 3 rebirth. Sadece sen kas olarak benden geçiyorsun. Eşyalardan evet bu geldi geliyor.
Bu üçün dördüncüsünü çok zor yeneriz. 60 63K istiyor. Yok ha.
Allah fazla.
63K ne?
Ayaz sana yetişti lan. 11'i.
Hobbit mi atayım ne?
Oğlum nerede? 13. 14. Ayaz'la neredeyse eşit. 16. 17.
Evet, bunu yenmek için 1 milyon yapmamız lazım.
Kaç?
1 milyon. Oha, Ayaz'a geçtim lan.
Sen bir şey yapıyorsun ha.
Oğlum ne yapacağım? Şu hediyeye tıkla. Oradan 3K kas verdi bana.
Hangi?
Aa şu. Hı. 41K. Ben de 30'um. Çıkıyor. Çıkacak. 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 Bakalım çıkacak. Tıkla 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 tıkla. Çıkacak. Evet, az kaldı arkadaşlar.
Hadi.
Çıktı. İşte. Arkadaşlar işte böyle.
Parmağım kırılacak.
Çıkardık.
Çık lan.
Açalım bu kedimizi de.
Çık.
Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor?
Parmağım ağrıdı.
Orta.
Parmağım ağrıdı. Bu ne?
Yani en kötü.
Bu kılıç beni mi yenecek?
Evet.
Ay parmağım.
O.
Parmağım koptu.
Sen ne değilsin?
Ben senden daha çok şey yaptım.
Kaç vereymiş?
700.
Öf, 10x veri.
Bunlar paralı.
Pedim 10x veri.
10 ikisini oha. Ben 700'den açtım.
Öf. Tıklama yerine gerek lan. Unuttum. Ha.
Yok.
10 katını tıkla. Evet, 2 2K 2K artık. Siz de görün.
Yok.
Bakalım. Şuna girek.
Saklı mı? Evet.
Excalibur kılıcı. Excalibur. Of, 460K mı? Yalan olduk. Direkt yalan olduk. Hayır. Abi onu yapmamız için bayağı uğraşmamız lazım. Ayaz şu an ne durumdasın sen?
Güzel bir durumdayım. Hediyeyi açacağım birazdan.
Açacağım mı?
Evet.
Benim abi elim habire Rabbit değil VIP'lara gidiyor. VIP.
Gönderim.
VIP. Şu an 200. Oha, sen nasıl geldin? Şuradan mı? Ana. Yeni bir pet geldi bana. 50x veriyor.
Bu da geldi bana.
Boku diyor. <laughs> Bir pet. Bunu da açıyorum ben. Hadi.
Ben bunu çıkarmadım.
Oy. Arkadaşlar kılıcı çıkartıyoruz. Ve Excalibur. İşte bu.
Excalibur'u çıkaracak. Hadi lan. Yavaş tıklıyordum. Şimdi hemen tıkladım. Sana çok yaklaştım.
Şuraya gelip
Ben en sonuncudayım zaten.
evet, şu anda şu 1 milyonuncu adamı dövüşecek.
Ben de dövüşüyorum onunla. Ben onu yendim. Yeneceğim kesin.
Yalan oldu. Yalan oldu anam.
Bende de yalan oldu. <laughs> Pet verdi pet.
Gel bir kere daha kapışalım.
Pet vermiş.
Parça mı verdi?
Ne verdi ki?
Craft. Craft'a tıklasana.
Craft ne?
Hadi görüşürüz.
Parça.
Oy!
Sen
Abi cehenneme geldik.
Sen hemen Ben bir tane daha yapayım yeter.
Cehennemden kaç. Abi cehennemdeyiz şu an.
Tamam.
Bakalım petlere.
Ben geldim.
7K. 7K'lı açak direkt.
7K mı?
Evet.
Rebirth yapacağım ben.
Ortak tıklayan dandi yani.
Rebirth yapacağım ben.
Evet, Excalibur takılı.
Oy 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 oy.
Ne? Öyle şöyle yapsak.
Ben abimi geçerim.
Tamam, en iyisini takıldık. Ne oldu? Nasıl, neden beni geçirdin? Ne lan?
Bak kaç oldum? 12 milyon.
Nasıl oldun? Petle mi?
Evet.
Hangi pet?
Aslında ben rebirth yaptım. <laughs>
Oğlum rebirth ben niye atamıyorum?
Ne bileyim.
Heh, şimdi atsın.
Ben bunu aç. Ben bunu yendim. Yendim.
Yani bu.
Kesin
Geç.
yendim.
Arkadaşlar elim abi de bu pet diyor geliyor.
Çok kolaydı. Bu da beni yendi.
<laughs>
Yok, ben yenerim belki. Aynıyız. Yok, ben geçtim. Geçtim.
Abi ejderhaya bak.
Ejderha mı var?
Evet.
Tamam. Hani burada niye yok? Ha, burada da ejderha var.
Ejderha 1 Q istiyor.
Burada da şey var.
1 Q istiyor ejderha.
Bu da 100 Q değil de 100 Q değil de bu kaç?
Kaç rebirth? Kaç rebirth yaptın lan sen?
100 B yazıyor.
Evet.
100 B.
Evet arkadaşlar, şu anda güzel bir video.
Ben hemen rebirth yapacağım.
Çünkü 8 rebirth.
Ben 10 rebirth'im. <laughs>
Bakalım en yüksekteki adam 171 rebirth.
71.
Evet, hızlıca hızlı hızlı hızlı.
71 rebirth'ini çıkartmış.
Seri seri seri. Adam çok oynamış.
Bu kaç istiyor? O. 610 milyon ne?
Ve işte burada kılıcımız karanlık kılıç.
Ben bunu Ben o ilkincisini açtım. İkincisini de açtım. Zaten. Ben hemen rebirth'imi atayım. 11 oldum.
Herhalde Rebirth işte kupayla Rebirth atıyoruz. Bakın.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
200K istiyor.
Bu videoya 4 like geliyor.
Evet.
Evet. Ayaz sen de kaç like gelsin?
Bende de 4. 2.
Tamam. Ayaz'da 2 like. Bende 3 veya 4. 3'e gelirse çekiyorum ben. 3 ve 4.
46 milyon oldu ben.
54, 50 milyon oldu.
Ben de. Niye? Çünkü Rebirth attım. Değil mi?
Bunu yapmadım ki. Evet artık şu.
Kaçsın? Ben üçüncüsünü açıyorum.
Oo, burası kılıç.
Üçüncüsü beni yendi. Ben ikincisini açayım.
Evet arkadaşlar.
İkincisini açmıştım zaten.
Magma'nın derinliklerindeki kılıcı çıkardık.
Ben onu açmıştım ya. Üçüncüsü çok zor. 200K istiyor. Rebirth atmam 200K kupa istiyor lan.
İyi. Evet şu anda hızlı hızlı seri.
Oha, bu kadar kupa ne?
Öyle.
Bu kupayı nereden bulan?
75 kupa.
20 milyon. Kupayı nereden bulan? Oha.
Lan ne kupası? Ha, buraya geçmek için mi?
Ben 20 milyon kupam olur.
Ben ne bileyim. <laughs> Ben ne bileyim arkadaşlar. Ben mi yaptım oyunu?
Oyunun yapımcısı çok yapmış ama. Herhalde bu en sonuncu çok yarıyor. Ama zor geliştireceğim
Sil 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 basıyoruz.
ben. Evet. Zaten ben otomatiği açmışım.
Evet. Evet arkadaşlar şu anda
Dur otomatikten durdurdum. İnşallah ben yenerim. Amin. Yok ben yenemiyorum.
kaç kasım var lan?
Aa, ben yenemiyorum.
Kaç kalsın?
Öldüm. <laughs> Bu üçüncüsü çok zor. 200 milyonum var. 200 işte 610 milyonluğu açamıyorum.
Ayaz'ın kasları daha aşağı.
İstesem de bir tasarım. Dur ben niye yumurta açmadım?
Otomatik açtık.
Ben niye yumurta açmadım?
Otomatik Allah'ına bak.
2 milyon. Yok. Ben bunu açayım. Yok bu değil. Bu.
Evet şu anda kılıçlarımız burada bizi bekliyor.
3000 diyor. Ortak. Çıktı. Ortak. Takım.
Evet arkadaşlar şu anda Baston dişi kılıcını çıkaramıyor.
Ne oldu ya?
Ama mamayı gene çıkardım mecburen.
Gene parçasını verdi.
Kadar takıldı. Dur şu kediyi çıkarın.
Açalım.
Nerede o kedi?
Evet.
Sen çık hele.
Ortak çıktı yine.
Sen de. Sen.
Bakayım.
Şu kedi çıkmıyor mu ya? Neyse tak hele.
En dandiği yani.
Heh, çıkardım hele.
72K, 52, 50, 62.
Hele tak.
Ayaz kaç kalsın?
Petler takılmıyor.
<laughs> En iyisini tak desene.
Petler takılmıyor.
Lan ne olursun?
Yine.
Oyunun mu bozuldu?
Oyuna bir şey oldu ya. Buna ne oldu?
Ben korumaya almış ama.
Kurma. Şu ikincisi mi?
Ne? Ne bileyim ben oğlum. <laughs> Sen bilirsin. Ana bunlar bir... Lan bunlar bir ya.
Yok alınmıyor. Petler alınmıyor. Petler kaldı.
Çıkarırım ya. Tıkla tıkla tıkla. Arkadaşlar aslan dişi kılıcı çıkıyor ve aslan dişinden yapılmış bu kılıç. Aslan dişinden yapılan kılıç.
Biraz gözükmez oldu. Biraz görünmez oldu.
Ay sıra 22 saniye.
Bilmiyorum ki.
2 saniye.
Neyse ben de üçüncüyü çıkarayım.
Aa çark geldi.
Ben yenemem.
Çarkı felek.
Ama ben seri seri atarsam yenebilirim.
Evet. Destansı uzaylı çıktı.
Hadi ya hadi.
Oo. Petlere gerek.
Yok ben kazanamam. Tamam.
115.000 veriyor uzaylı. Oha milyonları da geçeceğiz biz.
Ben biraz daha kasmalıyım. Petler niye takılmıyor?
Sanat neymiş ki? Bilmiyorum.
Bir de petler nerede?
Vallahi bilmiyorum. Aa petler yer buraya.
Petler takılmıyor bende.
Lan ne bileyim ben oyundan çıkıp girsene. Aa craft mı yapacağım bunlar? Niye takılmıyor?
Ne bileyim.
Oyundan çıkıp gir mal. Videoyu durdurup çıkıp gir.
Dur hele neyse ya. Boş ver. Petler zaten gerek yok. Ben hızlı gelişirim.
Hızlı mı? Ben 8 900 milyonlarla.
Of.
6 milyon 3 milyon <laughs>
Hadi ya hadi.
Gidemeyeceğim umudundayım.
Yok. Gitti.
Evet arkadaşlar şu anda ölme durumundayız.
Abi sen kazandın.
Neyi?
Oyunu.
Noob vs Pro mu?
Ya. Ben petleri takamıyorum. Petler güç veriyormuş.
Valla bana 110 bin kaç ver? Oho 2 milyon 2 milyon veriyor bana.
Ben üçüncüsünü yenemedim ya. Bu ne ya?
Dur.
Abi kötü prensler ne kadar kötüymüş.
Ben bir Dur. 10 10. Bıktım ya sizden.
2 dakika daha geçerse çok iyi olur.
Hep bana böyle oluyor.
Kaç dakika? 15, 16, 17, 17 dakika olursun yani. 17 dakika.
11.
Arkadaşlar 1B'de kaldık biz.
Bir bölümü.
1 milyon.
Ben hemen durdurup geliyorum.
Arkadaşlar Ayaz durdurup geliyor. Ben de o sırada burayı şey yapıyorum. Ayaz mecbur şey olması lazım. Ayaz'ın adına üzüldüm. Ayaz talihsiz bir olay yaşadı. Ama Ayaz üzüldüm. Şimdi birazdan gelir. Evet. Aha Ayaz geldi işte. Ayaz birazdan gelir dedim, geldi Ayaz. Kaç? 2 milyon oldu. Direkt 2 milyonluk şeyimizi açalım biz. Yumurtamızı. Yani gelişemiyoruz. Arkadaşlar nadir çıktı işte bu. Su. Evet o çıkmış. Yani en kötüsü en dandiği. <laughs> Tak. Bakalım. 155. Boku bile yani tövbe tövbe. <laughs> En sonuncuda. Evet biraz daha da gelişiyoruz. Oyun kasmaya döndü. Oyun niye böyle oldu? Heh şimdi güzel. Evet. 2 milyar olacağız neredeyse.
Evet arkadaşlar geri geldim.
Heh Ayaz geldi. Uzun bir emekten sonra.
Ha şimdi takılayım.
Takılıyor mu? Heh.
He. Ne oldu bilmiyorum ya.
Vallahi Ayaz'dan önüne geçsin belli olmaz. Of yeniden doğuş yaptım ben.
Önden geç.
Artık daha da hızlı artıyor.
Sen kaç şeysin?
121, 140 var.
12'de birdim ben.
Sen mi?
He.
Bakayım ben. 12. Aynı.
Ben birazdan rebirth atacağım.
At.
20 çıkarabilirim.
Evet arkadaşlar yeni bir tane pet gelmemiz için az kaldı.
Çıkaramam. Ya benim kupam mı gitti yoksa demin? Ha rebirth attım ya.
Kupa gitme. Tövbe tövbe.
Aklım gitti.
Ayaz'ın aklı yok arkadaşlar, beyinsiz mi? <laughs> Ne? Tövbe tövbe. <laughs>
Neyse.
32. <laughs> Neden bana küfürlü sayılar çıkıyor. Neyse arkadaşlar.
31. <laughs>
Onları boş verelim. Şimdi güzelce gelişiyoruz, gelişiyoruz.
Dur ben bir tane yok.
Ayaz'ın kasından ben artık daha da gelişiyorum.
Açmayayım.
Ayaz sende niye o takılı? Aslan dişini çıkaramadın mı?
Aslan dişini çıkaramadım ama çıkaracağım.
Ben çıkardım. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tak. Şunu tak.
Yeni bir hediye işte bu.
Abi.
Kaç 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 veriyor? Kaç veriyor lan?
Kaç veriyor? Kaç veriyor? Hı.
Bilmiyorum valla.
Yapamadım. Hadi lütfen kazanayım.
200x.
Amin. Hadi. Parmağım kopsa bile bir şey olmaz.
Evet, 200x veriyor.
Ben bunu çıkaracağım. Çıkardım. Ama parmaklarım koptu.
200x veriyor şu anda 12 rebirth.
200x mi?
Evet.
Oha. Dur bu kaç? Oha bu ne? Abi.
Onu sen yenemezsin.
Sen onu yendin mi?
Onu ben de yenemedim de.
Ben de bir taktım.
At. Ben de atmaya çalışıyorum.
Ya aklım gitti ya. Şunu açtıysam biraz kassaydım ya. Neyse bir dahakine alırım.
Neyse. Rebirth de yapacağım arasını. Pet de açacağım. Şunu açarsam kaç oluyor?
İnşallah geçerim yine.
2 milyon oluyormuş. Yeniden doğuş yapak bir.
Ama pek geçemeyeceğim gibi duruyorum.
Tamam. Onunla da bir tane bir pet açak.
Oha. Bir Q mu? Bir Q'cunu alacağım.
13 tane yeniden doğuşun mu var senin?
13 13
Destansı çıktı. Oy.
2 milyonluğu mu açtı?
Evet, 2 milyonluktan destansı 170x veriyor.
Oha. Oha.
Abi pro'nun prosu olduk artık.
Ben de Pro'nun Pro'sunu için en hızlı ucumla basacağım.
Bakalım Ayaz mı ben mi?
Başka bir yerlere girdim. Hı. Lan. Neyse oyun donmuştu, geri yaptım.
Evet, Ayaz'ınkini ben hızlıca geçtim. Çünkü pro'nun prosuyuz.
Evet. Bir şey olmaz.
Şu anda bakalım yeni doğuş için 500 kaç var?
Aslan dişini çıkaracağım ben gene.
Aslan işini ben çıkardım.
Ben çıkarmıştım da ben gene oynadım. Oynadım.
Ben gene çıkarayım abi. Pet açmak için.
Ben biraz daha güçlü oynamayı açayım.
Pet açmak için.
Ben pek açmak için değil, yapmak için.
Arkadaşlar burada videoyu durdurup şey yapacağım ben. Hadi videoyu dur. Evet arkadaşlar, şu anda yapıp geldim hızlıca. Orada canınız sıkılmasın diye. İlk şuradan yeni doğuşumuzu yapalım. Yaptık. Bir tane daha yaptım. Neyse. Bir tane daha yaptım. Neyse boş verin arkadaşlar. Bayağı yeniden doğuş yaptık. Ah ah, neden geçemiyorsun? Evet, şu anda hızlıca seri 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 otomatiğe alayım ben. Dur üzerden 3 tane ne Sakura Aura çıkarsa alabiliyor. Dur. İyi. Bunda artık bu sefer rebirth yapmayacağım.
Şu anda Ayaz'da ses yok. Yani videoyu durdurdum. Kendisi nerede? Aa, orada.
Ben geldim geri. Hemen birazcık kastım geldim. Hemen şimdi rebirthleri yapayım.
İyi. İyi.
17 rebirth oldum. Oy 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 ne kadar kasıyor. Ben seni geçtim kesin.
Ben milyarım ha.
Geçeceğim hemen. Hemen geçeceğim.
Milyarım ha.
Milyar mı?
Milyar.
Geçeceğim hemen. 100 milyon oldum ha. Daha yeni yapar yapmaz.
Senin petlerin bende var mı oğlum? Neyse boş verin. Şimdi.
Ben 2 milyar bunu gösterdim.
2 milyar mı? Evet, çıkacak, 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 sen çıkacaksın. Sen çıkacaksın. Sen benim için önemlisin.
Ya gene Wolf ya.
Evet arkadaşlar, şu anda tıkla tıkla tıkla.
En iyisini taklarım bunu açtım.
Evet, evet.
Hatta dur. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Parmaklarım gidiyor, parmaklarım gitti, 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 gitti.
Yes.
<laughs> Gitti, gitti parmaklarım.
Abi ne oldu bilmiyorum. Abimin parmağı gitti.
Sonunda.
Abimin parmakları gitti.
Arkadaşlar. Sonunda uzun pençeyi de çıkardık.
Uzun pençemi.
Elim ağrıdı.
Ben de birazdan onu çıkaracağım. Kaç Q yaptın ki?
Yeniden doğuş yaptım.
Ben 2 Q yaptım.
Ben de küfür yaptım. Arkadaşlar şu anda parmaklarım yok oldu.
Ben biraz gezelim.
Otomatik olarak.
Dur. Bir şeylere bakacağım. Bu ne?
Takın işte.
En yükseğini tak.
Burada Robux var. Bir K Robux'a bunları veriyor. Yani en kötüsünü veriyor tabii ki destansı. Yani destansıdan başka bir şey mi verdik? Ben bu ikisini çıkardım.
Çok nadir o en sonuncusunu veriyor.
En sonuncusunu imkansız.
Bu bizi yener ya. Bu ejderha.
Bu ejderhaysa biz neyiz?
Dur ben ejderhayı iyice yenmeye çalışayım hele.
Tek atar aslında.
2 Q bir şey.
Bir Q oğlum Q. Biz daha milyardayız oğlum.
Dur ben Q yapamam ya.
Milyarız.
Dur. Bu kaç?
Aha 3.
Dur bakayım hele.
Bu daha normalmiş. Daha normal ha.
100 milyar ne?
Ayaz bu daha normal ha. En kolaylarıymış bu ejderha. Ama en iyileri nasıldır Allah bilir.
Bunu ne oldu lan?
Ayaz abandı.
Dur ben şey oldu ya gene ya.
Arkadaşlar Ayaz abandı.
Ne oldu az önce?
Arkadaşlar ben ejderhayı şey yapayım, videoyu bitireceğim artık. Ben gittim.
Ben de öldüm. Ben şunu açamıyorum. Bu ne ya?
Dövüşüyoruz.
Ben ikinci bölüm açarım hemen.
Abo. Arkadaşlar bir saniyede yok etti adam bizi.
Evet.
Ayaz gel bakalım, videonun sonuna gelelim.
Kaç rebirth'im var? 17. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kanalına ve yılında video çıktı. Like atmayı, abone olmayı, bildirmeyi açmayı unutmayınız. Böyle bu tarz video istiyorsanız 3 veya 4 like atın. Ayaz'a da 1 veya 2 like atın. Bu videolar hep gelir. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.